Ee, hani kaynak yaratma, problemlere çözüm yolu bulmayı konuşuyorduk ya e, Savaş Bey.
Evet.
Hani üniversite dedim.
Doğru.
Ha, şimdi üniversite <laughs> yani bütün partiler, özellikle muhalefet partileri seçim beyannamelerine yazarlar. İktidara geldiğimiz zaman üniversite sınavlarını kaldıracağız.
Vaatler içinde diyorsunuz.
Orada kalır o. Orada kalır. Nasıl kaldıracağım? Ha ne yapacaksın da kalkacak? Orada hiçbir izah yoktur. Ben bunun yıllarca bunun peşindeyim. Doğru Yol Partisi'nin programları arasında vardır bu. Bakın, bugün iki yüz yirmi tane üniversitesi var Türkiye'nin. iki buçuk milyon, üç milyon öğrencimiz okuyor. Aşağı yukarı iki buçuk milyon da her sene imtihana giriyor, değil mi?
Evet.
Şimdi biz bunları döküyoruz. Bir taraftan eğitim özgürlüğünü getirdik anayasamıza diyoruz. Bir taraftan da okumalarını engelleyecek elde olmayan sebeplerden dolayı setler çıkıyor efendim.
İmkan yok diyoruz. İmkan yok diyoruz.
Ha, imkan yok diyorsunuz. Evet, imkan var halbuki.
İmkan yok diyoruz, evet.
İmkan. Bakın ben kendimden pay biçeyim.
Yer yok, hoca yok, okul yok, sınıf yok.
Evet, İstanbul Üniversitesi'nde, bakın İstanbul Üniversitesi'nin Hukuk Fakültesindeyim, buradayım.
Evet.
Burada doğumluyum ben. Bizim bir yılımız Ekim ayında başlardı eğitim, üç ay devam ederdi. Üç ay eğitim. Ondan sonra bir aylık sömestr tatili, Ocak. Ondan sonra üç aylık bir eğitim daha yapardık, yaz tatiline girerdik. Yaz tatiline. Yani altı ay eğitim, altı ay tatil diyebiliriz buna. Yani bugün iki yüz yirmi tane üniversitenin bahçesinden kampüsüne kadar, dersliklerine kadar, binalarına kadar, efendim laboratuvarlarına kadar böyle e, kullanılamaz halde tutulması demektir bu şekildeki bir sistemin.
Yani efendim siz ikiye katlayabiliriz diyorsunuz.
Evet, ha evet. Şöyle yapacağız onu. Yazın sıcağıyla kışın soğuğunu dengeleyebilmek için bir Şubat'ta, bir Şubat'ta bugün üniversitede kimler varsa onlar okullarına devam edecekler. altı ay devam edecek. Öteki çocuklar var ya dışarıda bekleyen, ne kursa gidecek, ne strese girecek, ne masraf edecek.
E bunun için açık öğretim var efendim.
Efendim?
Açık öğretim var.
Yetmiyor. Yetiyor mu?
Hayır, açık öğretimde yani bir okula gitmek zorunluluğu yok biliyorsunuz.
E o zaman mesele yok. Yani her şey tamam mı yani?
Hayır, o anlamda demiyorum.
E ben ama başka türlü anlamda söylüyorum.
Evet.
Yani siz açık öğretim diyorsunuz. Öteki çocuk diyor ki ben imtihana gireceğim. Tıp fakültesinde, fen fakültesinde normal eğitim mi yapacağım diyor. Biz bunlara bakın.
Bu söylediğiniz şeye bazı e, okullar uymayabilir, uyamayabilir. Mesela mühendislikler.
Efendim devlet, devleti, devletin kararlarına, kanunlarına uymayacak okul mu olur? Allah aşkına ya aşiret devleti değil.
Hayır, hayır, şu anlamda söylüyorum.
Devlet, devletten bahsediyor.
Şimdi mühendisliklerde bunu uygulayabilir misiniz?
Uygularsınız.
Tıp fakültesinde.
Bak, bak uygularsınız. Bak ama ama bakın yani ben sözlerimi tamamlamadan ortasından girerseniz işte onun için çıkamayız bunun altından.
Buyurun efendim, buyurun efendim, buyurun. Doğru.
Savaş Bey.
Şimdi altı ay eğitim yapacak şu andaki üniversitedeki öğrencilerimiz. altı aylık bir eğitim. Yazın sıcağı da kışın soğuğunu dengelemek için diyorum. Temmuz sonunda bu çocuklar tatile girecekler. Tatile girecekler ama birinci ile ikinci sınıf arasında, iki ile üç, üç ile dört, dört ile beş sınıflar arasında o tatillerde, altı aylık tatilde kendi branşı ile, eğitimiyle ilgili devlet sektöründe veya özel sektörde stajına yapacak.
Staj yapıyor.
Yani eğitiminden de kopmayacak. altı aylık boşluk duman eder çocuğu.
Tabii tabii.
Ha, şimdi ha, gayet tabii hem orada pratiğini görecek.
Süreklilik anlamında.
Hukuk fakültesinde ise gelecek mahkemeleri dinleyecek.
Ya da bir hukuk bürosunda staja başlayacak.
Mühendislik fabrikasına gidecek. Evet, evet.
Evet.
Şimdi staja başlayacak. Geri kalan üç aylık da tatil ona yeter. Bu staja başlarken devlet sektöründe veya özel sektörde kendisine ailesindeki yükü birazcık alacak cep harçlığı verilecek bu çocuğa. Bunu hallettik mi? Şimdi geriye kalıyor hani şu imtihanlara sıraya giriyorlar, intihar ediyorlar, imtihanlara giremedikleri zaman bir kitle var ya, genç çocuklarımız var hani giremedikleri zaman intihar
Şimdi oldu. Söyle şimdi oldu.
Evet.
edenler var yani. Bunlar da aşağı yukarı iki iki buçuk milyon. Bunları da üniversiteler tatile girdiği zaman bunlar da bir Ağustos'ta, o arada bir, bir haftalık bir süre ara verilebilir. Bunlar bu sefer imtihanlara, şey, okullara, üniversiteye girecekler, eğitimlerini yapacaklar. Yani bir bölüm tatil yaparken, staj yaparken eğitim yapacak. Öteki eğitim yaparken staja geçecek. Bu şekilde ne olacak biliyor musunuz? Türkiye iki yüz yirmi tane üniversitesini dört yüz kırk üniversiteli bir Türkiye haline getirmiş olacak. dört yüz kırk.
Yani eğitim veren bir sistemin içine sokacak.
Ha, tabii, tabii problemler çözülecek. Ailelerin kurstu, şuydu, buydu, masrafları, üzüntüleri, sıkıntıları, stresleri gitmiş olacak. Bu problem çözülecek. Artı sadece bundan kalmayacak. Türkiye on, önümüzdeki on beş yirmi yıl içerisinde iki yüz yirmi tane üniversite yapacak. Ekonomik, maddi değerini bu istikamette heba etmeyecek. Başka yatırımlara götürecek onu. Bu parayı, yani bu para ne kadar biliyor musunuz? Yani aşağı yukarı yüz elli, yüz elli milyarın üzerinde yani. Mesele bitti işte.
Evet.